Burada sardalyayı da gördük. Çinekop'u da tek tük görmeye başladık. Ee, Zargana da tek tük gözüküyor. Şu anda giren balıklara bakıyoruz. Yani baya baya bir gelişme var.
Su temiz, koku yok, balıklar var.
Derede kefal de var, e, sardalyada tuttuk derede. Temizlenmesi çok iyi aşamada şu anda. Biz de kirletmediğimiz sürece daha da güzel olacak dere.
Kurbağalıdere sürekli akan bir e, dere değil. E, yağışın olduğu zamanlarda akmakta. Yağış olmadığı zamanlarda da dibinde biriken balçık etrafa kötü koku yaymaktaydı. Terfi merkezinden e, vermiş olduğumuz su, temiz su sayesinde etrafa yayılan kokuyu önlemiş olduk. Ayrıca e, güzel bir haberimiz de var. Artık Kurbağalıdere'de balıkları görmeye başladık.
Balık var içeride. Hatta dün akşam ben çıktım balığa, derenin ağzında yem tuttum.
kırk beş yıllık bir Kadıköylü olarak yani benden daha mutlu bir insan olamaz. Yani çocukken ben bu parkta büyüdüm. Şimdi çocuğumla buraya gelebiliyorsam ben daha ne isterim yani.
Eski haline göre gayet iyi. Çevre düzenli iyi, bakım var.
Koku da gitti, koku falan da yok. Sular da daha berrak gözüküyor.
on altı milyon için çalışıyoruz.